Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Uzun zaman oldu biliyorum. Biraz ihmal ettim. Şimdi 5. sınıf başladı. Ortopedi stajıyla başladım ve bir mutsuzluğum var ki o da şu. Geçen seneki grup arkadaşlarımla dağıldık. Yani bilmiyorum, dağıldık. Onlar aynı zamanda benim yakın arkadaşlarımdı. Videolarda gördüğünüz, ekranda gördüğünüz o insanlar benim sevdiğim arkadaşlarımdı ve hani böyle sanki videoları izleyip biz bu ekibi dağıtmalıyız demişler gibi hepimiz farklı gruplardayız. Sadece Sema'yla aynı gruptayım ben. O yüzden bundan sonra artık staj vloglarımda farklı yüzler göreceksiniz. Buna hazır olun. Tabii yine ara ara onları böyle rahatsız edip yine çekimler yapacağım. Bu videoyu izlediğinizde belki ben sınava giriyor olacağım. Belki sınava hazırlanıyor olacağım. Bilmiyorum. <laughs> Yani çok uzun süren bir video olacak benim için. Çünkü gittikçe çekmeye çalışacağım. Hani tek bir günde staj süresince video çıkmıyor. Hani gidiyoruz, 2-3 saat duruyoruz hastanede. Onda da yaptığımız şeyler belli başlı şeyler hani. O yüzden böyle gittikçe neler yaptığımızı, neler öğrendiğimizi vesaire onları size göstereceğim. Onun dışında başka bir şey yok. Çok uzun bir girizgah oldu biliyorum. Ama inşallah 5. sınıf 4 gibi olmaz. Yani 4'teki gibi büte kalmam. Bütsüz geçer. Yoksa 4 güzeldi yani benim için. Keyifliydi. Onun dışında başka söylemek istediğim, ya özlemişim bir de böyle konuşmayı. Ama <laughs> aklıma söyleyecek bir şey de gelmiyor şu an. Her zaman söylüyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu şimdiden beğenin. Ve yorum yapın ve paylaşın.
Ben çok boş kaldım ya.
Sen mesela şikayetiniz ne? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben hasta mıyım?
Sen hastasın. <laughs> Hemen MR sonucunuza bakıyorum. Yani bir şey karıştırmayayım şimdi, böyle kalsın da.
İşte videoların arka planları böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> İzleyen çok başka bir şey görüyor ama öyle. Tamam, gidebilirsiniz. Geç. Arkadaşlar pole geldik. Ve sizi yeni grup arkadaşlarımla tanıştıracağım bugün. Grubum değişti. Onları gösteriyorum. Ben doktor masasında oturuyorum. Zeynep.
Merhaba. <laughs> Bugün ortopedi stajındayız. Polikliniğe geldik. Hocayı bekliyoruz şu anda.
Evet. Yani kimse yok. Hastalar bizi doktor zannedip içeri kapıyı açmaya çalışıyorlar.
<laughs>
<laughs> Evet.
Aynen.
Kapının ucunda bekliyorlar ya.
Batuhan. Batuhan çok uzun.
Merhaba. Ben Batuhan. <laughs>
<laughs> Yanında çok kısa kalıyorum ama telefonda şöyle durayım.
Böyle durayım hadi.
Öyle. Bekliyoruz işte, böyle eğleniyoruz, masada falan oturduk. Tek eğlencemiz doktor masasına oturup bir şeyler bakmak yani.
Aynen. <laughs> Başka bir şey yok yapacak.
Gerçekten bu kadar düştük. Öyle. Şimdi asistan abileri bekliyoruz. Bugün poliklinikte geçecek. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. Bir de bir tek biz geldik. 3 kişi daha var aslında. Ama belki de kapı kapalı diye giremiyor da olabilirler. <laughs> Bakalım mı? Kapıyı kapattık çünkü içeri bakıyorlardı biz burada şey yaparken. Öyle.
Şimdi hastalar gelecek zaten.
Evet. Bir kere mesela hastalar kapıya yığılmıştı. Linç edeceklerdi. Çok kötüydü.
Ya ben geçen geldim ortopediye. Zor bekliyorlar.
Geçen sene bir stajda yani kapıyı böyle hoca mesela kapıyı açıyor, herkes böyle üşüşüyor kapıya falan. Çok kötüydü.
<laughs> Zaten nasıl dayanıyorlar ya.
Aynen. Ne?
Doktorlar iyi dayanıyor gerçekten.
Ha. <laughs> Öyle işte. Keşke diğerleri de gelse şu an.
Kim gelecek?
Bugünlük böyle arkadaşlar. Kapatıyorum şimdi. Biraz hasta bakacağız. Muayene edeceğiz belki. Bilmiyorum. Sonra belki alçı takarız. Geçen alçı takmışlar. Asistan abi alçı yapmayı öğretmiş.
<laughs> Kadrajda.
Biz de alçı kırmayı öğrendik. Onlar alçı şey yaparken. O videoyu da koydum bir önceki şeyde. Görürsünüz. Görüşmek üzere. Dur şunu kapatayım, baştan açayım. Havalı olsun.
Bir tane aç da aynen.
Oo, ben başlattım videoyu, neyse.
O durdurur
Tamam orayı kesin.
Sen artık montaj falan.
aralarda. Bak detay falan görüyor musun? Çok oynuyoruz zaten. Benim de radyoloji doktoru var.
Siz de biraz abartıyorsunuz ama. <laughs>
Lütfen güldürme. Allah'tan maskemiz var.
Neyse tamam, bu gitti. Şekil oldu, hastaları kurtarmaya geliyoruz.
Kılıçlarım nişanlı.
Aa bak, femur şaftı.
Aa evet bak burada görüyor musun?
Yok. O gözükmüyor pek ama femur.
Gözükmüyor mu? O zaman daha havalı bir görüntü açayım.
Daha havalı bir görüntü bulman lazım. 40 saniye oldu ama.
Oo.
Aa, bak.
Aa görüyor musun bak.
Evet, çiviler. Bak bu. Bugün ameliyat sıramızda. Girdik çıktık ama yani gelmesek de olurmuş.
Yurt dışında üniversite 25 lira.
Bir haber olursa biraz daha yapar.
Çok boş yapıyor bunlar. Yani 50 saattir kafamı yediler. Sabahtan beri. Öyle. Şimdi 11'de dersimiz var. İlk defa yüz yüze derse gireceğiz. Kaç sene sonra? 1,5 sene sonra. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar. Onu ben öyle bozuk gidiyordum. Yıllar sonra yüz yüze dersimize girdik, bitirdik.
Değil mi?
Ve bakın Sema'yla yine aynı gruptayız.
Ay yine aynı gruptayız ya.
<laughs> Gerçekten 8'e bölündük.
Kader bizi asla ayırmıyor.
Evet, hep aynı denk geliyoruz ama sevindim ben senin olmana.
Ay ben çok da sevindim gerçekten.
Öyle bir garip hissettik yani. Sınıfta ders işledik ya.
Güzeldi ama ya.
Güzeldi, evet.
Aynen böyle kendimi vererek dinlediğimi hissettim.
Keşke böyle bir ders oldu.
Evet keşke devam etseydi ve bütün derslerimi bitirseydim. Bir daha da gelmeseydim.
Evet.
<laughs> İlk günden <laughs> bu kadar erken bıkmak.
<laughs> Ama ilk günler evet bakmazsın.
Evet. Ama ya bıkmak değil de gelmezdik yine de.
Anladım. Ben de çok zor geldim sabah. Yani çünkü
Sabah çok zor uyandım ben de. Önce servise geldim. Sen ameliyathaneye mi geldin?
bir ameliyata geldik.
Ben servisteydim.
Ameliyatta ne vardı biliyor musun? Bir kız çocuğunun kemiğinde tümör vardı. Kemiği şey yaptılar.
Aa. Hmm.
Ortopedi çok kötü.
Aa ben sevdim ya.
Kötü değil de yani böyle kemik kırma falan şey yapma.
Yani
Bilmiyorum, çok bana
ben yine biraz sevdim.
biraz zor geldi. Ben sevmedim.
Yani biz de serviste atel yaptık. Bu arada şey sen inceliğini sormuştun ya 17 kat falan yapılıyormuş. Yani gayet kalın ve güzel oldu.
Ha, evet.
Aynen.
İşte o abi 22 kat yaptı.
Ona rağmen mi ince geldi sana?
Ya ben alçıyı evet.
Ama alçı ince geldi demiştin. Alçı yapmadık biz.
Atel tamam işte aynı. Ben yarım alçı işte atel.
Farklı şeyler atel. Aynen ama mantığı farklı ya. Acaba alçıda böyle sirküler olarak kaç kat sarıyor?
Ha evet, alçı da öyle sarıyor.
Onun.
Ateli üst üste koyuyor. Ya ben sanıyordum ki o böyle kola sarılan alçıları tozu var.
Hı hı.
Kovada suyla böyle çimento gibi karıyor ve sürüyor zannediyordum. Bunu abiye söyledim ve benimle dedi ki sen 80'lerde kalmışsın artık. <laughs> Tıp gelişti. <laughs> Çok utanmıştım.
O yani mantıklı bir nevi.
Öyle yani ne bileyim alçı deyince öyle gelmişti aklıma. Öyle arkadaşlar biz bugün artık kapattık.
Malayla falan böyle kolu sıvıyor Bilge.
Ama bir şey diyeyim mi? Yüz yüze olması daha iyi ya.
Evet evet iyi gerçekten.
Bak öğleye kadar bitti. Sabah, gerçi her gün böyle olmayacak da.
Aynen bakalım.
Bugün iyi denk geldi. Ders 11'deydi. Sabahtan gelip işte ameliyatı servisi hallettik.
Evet öğleden sonra boşuz.
Öyle. Bugün ameliyat yaptım. Bugünkü ameliyatım da güzel geçti.
Sütür attın. <laughs> Attın mı gerçekten sütür?
Sütür de attım, kemik de kırdım. Yok, atmadım.
Ha, yalancı.
Işığı kapatalım.
Tamam.
Öyle.
Maskemi.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.